Muhterem arkadaşlar, şimdi bir örnek vereceğim. Bir zayıf hadis örneği vereceğim. Hadisimizin ravilerini bakalım. Ebu Kureyb ravi, sika bir ravi. Rişdin bin Sa'd daifül hadis olan bir ravi. Vefatı 188. Evet. Sehil bin Muaz bin Enes. Bu da daifül hadis bir ravi. Görüyorsunuz iki tane zayıf hadisin bulunduğu bir ravi ve hadisimiz zayıf. Hadisimiz Muaz bin Enes el-Ensari'ye nispet edilen bir hadis. Hadisimizin içeriğine bakalım. Men tehatta rikaben nas yevmel cumuati ittehaze cisran ila cehennem. Evet. Kim cuma gününde insanların omuzlarını rahatsız ederek, omuzlarını öne gitmek için gayret sarf ederse, omuzlarını aşarak, onlara eziyet ederek cehenneme bir köprü kurmuş olur. Evet, cehenneme bir köprü kurmuş olur. Hadisimizin metin kısmı burası. Özellikle hadisimizin metin kısmı burası. Daha sonra hadisimizde başka bir rivayetlerde sıralanmış ama asıl metin kısmı burası. Yani özetle söylemek gerekirse kim cuma gününde mümin kardeşlerinin sırtını rahatsız ederek öne doğru geçmek için gayret sarf ederse cehenneme bir köprü kurmuş olur. Şimdi bu hadisimiz sıhhat bakımından nasıl bir hadis? Evet. Yalnız burada denilmiş ki başka bir rivayet de var bu konuda. Başka bir rivayet de var bu konuda. Şimdi hadisimizin hangi yönüyle zayıf olduğunu da göstermiş olalım. Bakın burada şedidü daaf, yani şiddetli %50'nin üzerinde zayıf. Daif, yani hadisimizin 38 tane isnadı varmış. Yani zaaf tarafı daha fazla hadisimizin. Cevamiül Kelim programına göre zaaf tarafı daha fazla hadisimizin. Hadisimizin metnini tekrar hatırlayalım. Kim cuma günü insanların omuzlarını aşarak öne doğru gitmek isterse cehenneme bir köprü kurmuş olur. Şimdi bu hadisimiz Bu hadisimiz. Aslında biz bu hadisi niye söyledik? Yani zayıf hadisle amel edilir mi edilmez mi? Bu konuyla ilgili olarak söyledik. Bu hadisimizi açıklamışken zayıf hadisle amel konusunu ben müsaade ederseniz açıklamak istiyorum. Zayıf hadisle amel konusunda üç görüş var. Birinci görüş, derecesi ne olursa olsun zayıf hadisle hiçbir şekilde amel edilmez görüşü. Yahya bin Ma'in, Ebu Bekir İbnül Arabi ve İbn Hazm bu görüşe sahip. Yahya bin Ma'in vefatı 233, Ebu Bekir İbnül Arabi vefatı 533, İbn Hazm ise vefatı 458'dir arkadaşlar. Yahya bin Ma'in Ahmet bin Hanbel'in arkadaşıdır. Çok önemli bir muhaddistir. Ebu Bekir İbnül Arabi de Tirmizi şarihidir. Endülüslü Tirmizi şarihidir. O da çok önemli bir muhaddistir. İbn Hazm da Zahiriye mezhebinin kurucusudur. Çok önemli bir muhaddis ve fakihtir. Bu alimlere göre zayıf hadisle hiçbir şekilde amel edilmez. Derecesi ne olursa olsun. İkinci görüş şiddetli zayıf değilse amel edilebilir görüşü. Bu görüş Ahmet bin Hanbel'e, Ebu Davud Sicistani'ye, Ebu Hanife ve İmam Malik'e nispet edilmiştir. Yani ağır olmadığı sürece, yani şiddetli zayıf olmadığı sürece amel edilebilir görüşü. Bu ikinci görüştür. Üçüncü görüş ise, üçüncü görüş kapsamlı bir görüştür. Biraz daha. Nedir bu görüş? İnançla ilgili, akide ile ilgili olmadığı sürece, helal haram konularında olmadığı sürece, amellerin fazileti, tergip ve terhip konularında ise amel edilebilir deniyor. Yani tergip ve terhip konularında ise, tergip teşvik etme, terhip de korkutma ve sakındırma. Bu konularda ise, bir de amellerin faziletleri konularında ise bu hadisle amel edilebilir. Ama amel edilebilmesi için de üç şartın bulunması gerekir. Birincisi zayıflığının ağır olmaması gerekir. İkincisi İslam'ın ana kaidelerine aykırı olmaması gerekir. Üçüncüsü amel edilirken de zayıf olduğunun belirtilmesi gerekir. Evet. Demek ki üçüncü görüş daha kapsamlı bir görüş. Tergib ve terhip konularında zayıf hadisle amel edilebilir. Ama şartları var. Ve bu şekilde bu konularda zayıf hadisle amel edilebilir. Şimdi tekrar hadisimize dönüyorum ben.
Cuma günü insanların omuzlarını çiğneyerek öne giden kimse cehenneme bir köprü kurmuş olur diyor. İçerik bu. Bu hadisle amel edilebilir mi, edilemez mi? Bu hadisle amel edilebilir. Hadisimiz öncelikle terhip ifade etmektedir. Terhip. Mesela bakın burada cehenneme bir köprü kurmuş olur ibaresi terhip ifadesidir arkadaşlar. Sakındırma ifadesidir. Hadisimize baktığımızda hadisimiz nedir? Zayıftır yani. Zayıf olduğunu belirttik. Ravilerinden iki tanesi tenkit almıştır. İki tanesi tenkit almıştır. Bunu ifade etmiştik biz. Bu nedenle hadisimiz zayıf bir hadistir. O zaman şöyle terhip konularında hadisle amel edilebilir. Ama tabi zayıf olduğunu belirtmek suretiyle. Şimdi arkadaşlar bir başka zayıf hadis ben söyleyeceğim size. Bu Sünen-i Ebu Davud'dan bir zayıf hadis. Hadisimiz de şöyle. Men qara'el Kur'ane ve amile bima fihi ülbise validahu tacen yevmel kıyame. Evet. Kim Kur'an'ı okursa ve onunla amel ederse onun annesine babasına kıyamet gününde bir taç giydirilir. Bir taç giydirilir. Dav'uhu ahsenu min dav'iş şemsi. Evet. Öyle bir taç ki güneşin ışığından daha parlak bir ışığa sahiptir. Fi buyuti dünya, yani dünya evlerinde evlerine ışık veren güneşin ışığından daha parlak ışığa sahiptir diyor. Yani aranızda olsa levkânet fîkum femâ zannukum billezî amile bihâzâ. Yani bununla amel eden kimsenin sevabı çok daha büyük olacağını siz düşünün diyor. Hadisimiz kısaca yani Kur'an okuyan bir kimsenin annesine babasına taç giydirileceğini ifade ediyor. Şimdi hadisimize baktığımızda bakın ravilere bakalım. Raviler, birinci ravimiz Sika, bir sorun yok. İkinci ravimiz Sika, vefatı 197.
Üçüncü ravimiz bakın vefatı 163'te, Hicri 163'te vefat etmiş. Sadukun hasenul hadis. Hafıza kusurlu bir ravidir. Üçüncü ravimiz. Evet. Evet. Dördüncü bir ravimiz daiful hadis. Evet. Zayıftır diyor. Ma'a salahihi ve adaleti. Adaleti yerinde ama zayıf bir ravidir diyor. Bunun biraz ikircikli bir cümle olduğu için biraz daha detaylı bakalım dedik. Bunun hakkında başka neler söylenmiş? Duafada zikredilmiş. Münker hadisleri vardır denmiş. Daifun fadilun hayrun. Yani bu faziletli bir kimse ama zayıftır denmiş. İndehu menakir. Münker rivayetleri vardır denmiş. Evet. Başka yine bir başka ravimiz, bu da daifül hadis denmiş. O zaman hadisimiz zayıf. Hadisimizle ilgili olarak bakalım. Mektebet Cevamiül Kelim programında hadisimizle ilgili olarak ne söylenmiş? Evet. Bakıyoruz hadisimizin toplam 12 tane senedi varmış arkadaşlar. Ve bu senetlerin de toplam zayıf oranı daha fazla. Bak gördüğünüz gibi şiddetli zayıf ve daif. Yani zayıf bir hadis bu hadisimiz. Ama bu hadisimizin özelliği ne biliyor musunuz? Bu hadisimiz tergib ifade ediyor. Yani çocuklara Kur'an okumaya teşvik ediyor ve diyor ki bak siz Kur'an okursanız annenize babanıza kıyamet gününde taç giydirilecektir deniyor. Peki bu hadisle amel edilmeyecek mi yani? Bu hadisle amel edilecek elbette. Ama amel edilirken dikkat edilerek amel edilecek. Hadisin zayıf olduğu belirtilerek amel edilecek. Bu şartlara dikkat edilerek amel edilecek. Yani bunu biz niye söyledik? Zayıf hadisle hiç amel edilmez demek değil. Zayıf hadisle amel edilir ama belirli şartlarda, o şartlara dikkat ederek amel edilir. Neydi o şartlar? Ağır zayıf olmaması, şiddetli zayıf olmaması, amel edilirken bu zayıf hadistir denilmesi, İslam'ın ana kaidelerine aykırı olmaması. İslam'ın ana kaidelerini destekleyen bir rivayet bu değil mi? Kur'an okumak kadar güzel bir şey olabilir mi? Kur'an okumak teşvik ediliyor. Bu nedenle diyoruz ki arkadaşlar, zayıf hadisle amel belirli şartlarda edilebilir. Ayrıca zayıf hadisle amelle ilgili diğer görüşleri de söyledim ben, değil mi? 3 tane görüş vardı, onu da söyledim. Evet, burada bu konuyu bitirmiş olalım inşallah.